Bir iş görüşmesinde nasıl iyi bir ilk izlenim bırakırsınız? Ya da karşınızda kim olursa olsun onu vücut dilinize nasıl etkilersiniz? Bu soruları on Karaköy Otel'de yeni başlayan İçi Senin, Dışı Benim seminerinin yaratıcıları, davranış bilimleri uzmanı Aşkım Kapışmak ve kurumsal nezaket kuralları uzmanı İhsan Ataöv ile konuştuk.
Peki size, eee, çok küçük bir soru ve böyle çok hap belki bir cevap.
Buyurun.
Eee, mesela bir iş görüşmesi var. Bir insanla ilk defa tanışacağız.
Evet.
Hani bunu şöyle de algılayabilirsiniz. Eee, gerçekten bir işe girmek için bir görüşme de olabilir ama mesela, eee, atıyorum biz mesela çok proje satan insanlarız.
Hı.
Bir proje satma üzerine bir şey de olabilir.
Evet.
Bana böyle birkaç tüyo verebilir misiniz?
Tabii tabii ve memnuniyetle. Ee, ilk önce yapılmaması gerekeni söyleyeyim. Çünkü bu ilk görüşeceğimiz insanla ister iş görüşmesi mülakat olsun, ister yapacağımız işle ilgili bir görüşme olsun. Ee, ilk on otuz saniye çok önemli. O ilk izlenimin son izlenim olduğu dönem çok önemli ve onu doğru algılatmak lazım karşı tarafa.
Hı hı.
Ne yapmamamız lazım? Ee, ilk başta gelip e, hele bayansak e, yüksek sesle konuşup kartvizit uzatmamamız lazım. Merhaba ben Çağla deyip kartvizitinizi uzatırsanız o ilk izlenim algılatma yönetimindeki o on beş yirmi saniyeden yemiş oluyorsunuz.
<chuckles> Evet. Yemiş oluruz. Evet.
Doğru olan kendine güvenir duruşunuz, dik omuzlarınız, güler yüzünüz, sıcak bakışlarınız, o gözlerdeki istek,
Hı hı.
Hı hı.
e, ondan sonra da doğru bir tokalaşmayla ilk izlenimi doğru verebilirsiniz. Tabii ilk zaten kıyafetinizle görecek sizi, ona hiç değinmiyorum.
Evet. Evet.
E, iş böyle olunca tokalaşma, kıyafet ve kartvizit verme, ilk merhaba, ilk hitap önemli.
İlk merhaba çok önemli.
Peki o kadınların o e, kadın ol dediğiniz için söyleyeceğim. O iş görüşmelerinde buna çok rastlıyoruz aslında. Yani fazla feminen dişi olmaları, çok makyaj yapmaları için ne diyorsunuz? Ya benim genelde gördüğüm bir şey var ama sizden hani uzmanından da dinlemek isterim.
Evet, evet. Şimdi o da ilk izlenimde e, sizin için güzel olabilir ama e, parfümünüzle anılmayın.
Hı hı.
Hı hı.
E, makyajınızla anılmayın. E, ondan sonra böyle düzeni bozan marjinal tarzınızla anılmayın denir.
Alınmayın.
Resmi yaşam için konuşuyorum.
Evet. Tabii.
Hani hangi Ayşe, e, işte parfümü çok kötü kokan Ayşe. Bunu dedirtmemek lazım.
Değil mi?
Ya da kıpkırmızı rujlu.
E, Veyahut da hangi Ayşe bir ton boya sürmüş olan Ayşe.
Aynen.
Anlatabiliyor muyum? Bunu karşı tarafa doğru makyaj yapalım. Bakımlı olmak işin özü zaten.
Evet, evet.
Hı hı.
Ama e, <clears throat> bunun e, bir sınırı var. O sınırı bu resmiyette aşmamak lazım.
Aşmamak gerekiyor.
Hanımefendiden beklenen e, resmiyette e, duru ve şık olmasıdır.
Hı hı.
Duruluk önemlidir.
Kesinlikle.
Peki, eee, beden diliyle ilgili bir sorum olacak. Eee, nasıl bir karşılık, yani aldığımız karşılıkları nasıl değerlendirmeliyiz ya da yine o, o, o görüşmeyi, eee, şey, aynı görüşmeyi, eee, düşünelim.
Ha, yine aynı görüşme üzerinden mi? Hmm.
Hani nasıl sinyaller alırsak mesela doğru sinyallerdir?
İlk önce do- ya o görüşmede ne yapabiliriz onu da anlatmak da lazım. Ee, biliyorsunuz biz hani temelde ölüm korkusu yaşıyoruz. Her insanda var.
Evet.
Ee, ve ölüm korkusu beden dilini aşağı doğru çeken bir korku aynı zamanda. Yani yer çekimine doğru iniyoruz hepimiz. Çekiliyoruz. Yani yüzümüz sarkıyor, kilomuz artıyor, boyun eğilmeye başlıyor ve dikkat edin. Beden dilini değiştirmek için estetikler bile yukarı doğru yapılır.
Evet.
Yani bütün kadınların yüzleri şöyledir mesela. Yani bir yukarı doğru. Çünkü beden dilinde up olan bütün duruşlar serotonin salgılar.
Hı hı. Hımm.
Yani siz mesela mutlu olduğunuzda, dürüst davrandığınızda, heyecanlı olduğunuzda göz bebekleriniz büyür sizin.
Hı hı. Hı hı.
Kaşınız kalkar, göz bebeğiniz büyür. Ağız kenarlarınız kırışmaya başlar. Bu doğru olan beden dili. Omuzlar hocamın dediği gibi dikleşir. Ve çok ilginç. Özgüvenli insanların konuşurken, otururken bile hiç önemlidir. Avuçları açılmaya başlar sohbet ederken.
Hımm.
Karşı taraf avucunu görür.
Hı hı.
O yüzden ikili ilişkilerde de ve sahnede de anlatırız biz bunu. Avucunuzu görecek karşınızdaki kişi. Bu samimiyeti gösteriyor.
Avucumuzu gördüm. Anladım.
Eğer yer çekimine yenik düşerseniz bedeniniz <clears throat> şu şekilde aşağı doğru çökmüş gözler falan.
Hı hı.
Bu biraz daha depresyon, bu biraz daha anksiyetik, bu biraz daha özgüvensiz e, bir duruş. O yüzden kimle, özellikle bir resmi görüşme ise, özellikle ciddi görüşme ise hep şu up kelimesi, yukarı doğru alacaksın kelimesi önemli.
Hımm. Anladım. Arada bir
O yüzden
Hemen düzeldik biz de.
duruşu düzeltmek lazım.
Evet.
bir ürün de satsan, çocuğunu da ikna etmeye çalışsan bir konuda karşındaki kişi heyecan duymak ister senden.
Anladım. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani sen ona heyecanın geçecek. Yani enerji, enerji, sinerji denilen olay çıkıyor ortaya. O yüzden diyeceksiniz ki bir karşında beni işe alacak kişi, projeyi kabul edecek kişi gergin. Ne yapacağım?
Hımm.
Burada da ayna nöronlar var. Beynimizin ön lobunda ayna nöron, frontal lobta.
Ayna nöronlar. Hı hı. Hı hı.
Ee, eğer ki karşınızdaki kim olursa olsun, Cumhurbaşkanı'na bile otururken hiç önemli değil. Konuşurken kafanızı sık sık sallarsanız onun ayna nöronu da kafasını sallamaya başlıyor.
Ha.
Gördüğünü taklit etme, aynen.
<chuckles>
Tebessüm edersen ilk önce gergin durur, gergin durur. Bir süre sonra karşındaki konuşuyorsa başını hafif eğ.
O da
Bu dinleme modundayım, dinliyorum seni.
dinleme modundayım.
Ondan sonra konuşurken de dik tutuyorsun mesela yine kendini.
Tamam. Hımm.
Ee, çok dikkat etmeye başladığında öne doğru eğilebilirsin çok hafif bir şekilde. Bu karşındakine şey veriyor, beni gerçekten hani dinliyor.
Dinliyor.
Ondan sonra gücünü göstermek istiyorsan, bazı şeylerde rahatsız olduysan, söylemlerden, cümlelerden, diline e, yanlış kelime dökmemek için arkaya alabilirsin kendini.
Hımm.
Arkaya alınca güç geliyor ve rahatlama geliyor mesela. Böyle tipik birkaç tane tüyo söyleyebilirim yani size.
Harika, harika.
<laughs> Teşekkürler. Sağ olun.
Böyle bir artan bir şey, yani daha doğrusu hani ilk kura katıldım, kur kur bir şey değil bu, değil mi? Yani her seferinde gelip
Yok değil.
Her ay aynı konu farklı kitlelere.
Hı hı. Farklı kitlelerle.
E tabii ki bunun uzun süren uzmanlık eğitimleri var.
Evet.
Onları da akademide e, e, sertifika programı olarak oraya yönlendiriyoruz.
Akademiye yönlendiriyorsunuz.
Evet.